Herkese merhabalar. Yılın en şanslı zamanına geldik arkadaşlar ve bugün ondan bahsedeceğim sizlere. Güneş Jüpiter kavuşumu ve burçlara göre bahsedeceğim. Gerçekten çok önemli günlerden geçiyoruz. Bu 4 gün önümüzde 9, 10, 11 ve 12 Nisan günleri gerçekten bizim şansımızı, bereketimizi, fırsatları yaratmak için muhteşem bir gündem var önümüzde. O yüzden bunu hem bütün bir video olarak hem de ayrıca burçlara göre olarak da yayınlamak istedim. Çünkü hepinizin faydalanmasını istiyorum bundan. Hemen çok uzatmadan bahsedeceğim. Güneş Jüpiter kavuşumundan. Jüpiter bolluk, bereket, şans demek. Ayrıca yurt dışı ilişkileri, uluslararası bağlantıları, üniversiteleri bahseder ve Güneş de aslında tamamen hayatımızdan bahseder. İkisinin kavuşumu hem arttırıcı bir özellik, çünkü arttıran bir özelliği olduğu için Jüpiter'in hayatımızda bazı durumları arttırmak için önemli fırsatlar gelecektir karşımıza. Ve ay etkileşimli olduğundan dolayı da ay da bu işi destekleyecek. Eğer sizlerin de haritalarında böyle destekleyici gündemler varsa sizlerin de hayatlarında oldukça önemli fırsatlar gelecektir. Burçlara göre açıklamamın sebebi de hangi alanlardan geliyor, sizin hangi alanlarda bu konu üzerine eğilip şansınızı, fırsatınızı artırmanız, ya dilek dua olabilir bu ya da eylem olabilir. Yani sizin hayatlarınızda hangi eylemlere ihtiyaç varsa o konularla ilgili belki girişimler yapmak isteyeceksiniz, hareketler başlatmak isteyeceksiniz. O yüzden bunu burçlara göre açıklamak istedim. Evet, şimdi yükselen koçlara göre birinci evlerinde bu kavuşum, yani tamamen olay kendileriyle ilgili ve bağlantılı olduğu durumsa ay onların kariyer evinde olduğu için kariyer hayatları ile ilgili oldukça fırsatlı bir zaman geçirecekler. Kariyerlerinde belki yükselmek isteyecekler, belki kariyerlerinde hedefleri var, onlara gelmek isteyecekler, belki işte kariyerlerini bir gençseniz ya da işte yabancı diller öğrenmek istiyorsanız bu konularla ilgili tamamen yükselen koçların kendilerini ilgilendiren, kendi hayatlarını ilgilendiren gündemlerle ilgili. O yüzden sizin bu alan üzerine eğilmeniz sizin için çok daha faydalı olacaktır yükselen koçlar. Yükselen boğalara gelecek olursak onların 12. ev konuları, yani ruhsal alanda bazı konularınız varsa, problemleriniz varsa, hastaneyle ilgili bazı durumlarınız varsa, kapalı mekanlarla ilgili bazı durumlarınız varsa şans, bereket buradan gelecektir. Destekleyen tarafsa ay 9. evinizde ve sizi 9. ev konuları, yani Uluslararası ilişkiler, uzaklar, yurt dışı, akademisyenlik, üniversiteler, mahkeme sonuçları ile ilgili oldukça fırsatlı gündemler verecektir. Aklınızda bazı ruhsal problemleriniz, psikolojik problemleriniz varsa bu konuları iyileştirmek için ya da spiritüel bazı işlerle uğraşıyorsanız, kişisel gelişim işi üzerine uğraşıyorsanız bu konularla ilgili de oldukça faydalı ve fırsatlı olacaktır sizin için natal haritanız destekliyorsa, doğum haritanız destekliyorsa. Yükselen ikizlere gelecek olursak, yükselen ikizlerin 11. ev konuları, yani sosyal çevre, sosyal alan, sosyal ilişkiler, sosyal gelirler, sosyal medya işleri, özgürlükle ilgili işler, projeler, onlarla ilgili durumlarınız varsa bu durumlarla ilgili oldukça fırsatlı gündemleriniz var. Destek ise size ayın desteği size 8. ev konularından geliyor. Yani ortaklı gelirlerden, yani mirastan, yani banka kredilerinden, dışarıdan gelecek bir paradan bahsediyor. Ya da ortaklı gelecek bir paradan, eş gelirinden bahsediyor. Sizin fırsatlı alanınız dediğim gibi 11. ev konuları, bu konularla ilgili yaralarınız varsa bunları iyileştirecek fırsatlar verecektir. Doğum haritanız destekliyorsa. Yükselen yengeçlerin ise kariyer evlerinden de fırsatlar var. Kariyer evleriyle ilgili muhteşem fırsatları var. Onların hayatlarında eğer kariyer hayatları ile ilgili bazı yaraları varsa, bazı çözemedikleri sorunlar varsa kariyer hayatları ile ilgili oldukça fazla fırsatlar gelecektir denilebilir. Yine Jüpiter yayıncılığı da gösterdiği için ya da gazeteciliği gösterdiği için yine yükselen yengeçler sosyal medya işlerinden de kariyer elde etmek için fırsatlar gelecektir. Destekse onların eşleri, ortakları, müşterileri, karşılarına gelen insanlar tarafından desteklenecekleri oldukça önemli gündemlerden geçecekler. Yükselen aslanlara gelecek olursak, yükselen aslanların tamamen uzaklardan geliyor destek, fırsat. Onların daha çok uluslararası ilişkiler, 9. ev konuları, uluslararası ilişkiler, yabancı kültürler, yabancı diller, akademisyenlik, mahkeme sonuçları ile ilgili fırsatlar çıkacak karşılarına ve ay onları 6. evlerinden destekliyor. Yani günlük rutin hayatlarında karşılaşacakları belki ya duygusal ya kariyerle ilgili ya da kişilerle ilgili duygusal bir kişiyle onların uluslararası ilişkiler konusunda hangi gündemleri varsa o konulardan fırsatlı gündemler yaşayacaklar denilebilir. Yükselen başaklara gelecek olursak, yükselen başakların 8. ev konuları, eğer onların hayatlarında ortaklı gelirlerle ilgili, miraslarla ilgili gündemleri varsa, banka kredileri ile ilgili gündemleri varsa çok güzel fırsatlar yakalayacaklar. Eğer bu konularla ilgili yaraları, dertleri varsa da bunları şifalandıracak fırsatlar yakalayacaklar. Çünkü işin içinde Şiron'da olduğu için yaralarımızı da iyileştirecek fırsatlar veriyor gökyüzü bize. Destekse çocuklarından, sevgililerinden ya da borsa gelirlerinden olabilir. Bu konulardan fırsatlar çıkacaktır karşılarına. Yine yükselen terazilere gelecek olursak onların da şansları eşlerinden gülüyor, ortaklarından gülüyor, müşterilerinden gülüyor. Onlarla ilgili girişimler yapmak, tabii işin içinde koç da olduğu için bir önceki videomda bahsetmiştim. İşin içinde koç olduğu için bu durum girişimden de bahsediyor. Yani girişim yaptığımızda bu fırsatı yakalayacağımızdan da bahsettiği için dediğim gibi fırsatlar daha çok Jüpiter 7. evde olduğu için müşterilerinden, eşlerinden geliyor ve destek de tabii yakın komşularından, yakın çevrelerinden gelmekte. Bu konularla ilgili oldukça önemli fırsatlar yakalayacaklar denilebilir. Yine yükselen akreplere gelecek olursak 6. evlerinde Güneş Jüpiter kavuşumu gerçekleşiyor ve onların daha çok iş hayatları ile ilgili bazı fırsatlar var. Günlük rutin hayatları ile ilgili bazı fırsatlar var. Ve para kazançları ile ilgili de önemli fırsatları olacak önlerinde. O yüzden onların daha çok günlük rutin hayatlarını ilgilendiren bazı durumlar söz konusu olacak ve onlar için çok önemli gündemler yaratacaktır. İş hayatları ile ilgili bazı yaraları varsa günlük rutin hayatlarında bunları şifalandıracak fırsatlar yakalayacak önemli gündemler olacaktır önlerinde. Yine yükselen yaylara gelecek olursak yükselen yayların 5. evlerinde gerçekleşiyor Güneş-Jüpiter kavuşumu ve bu daha çok çocuklarıyla ilgili gündemler ve aşkları ile ilgili gündemler, borsa gelirleriyle ilgili özel, özel gündemler yaşayacaklar. Fırsatlı zamanlar geçirecek. Fırsat onlara çocukları, sevgilileri, borsa gelirlerinden geliyor. Kendileri de bir yükselen yay olarak birinci evlerinde ay olduğu için daha çok duygusal anlamda bu konuları şifalandıracak veya fırsatlar getirecek gündemlerle karşılaşacaklar. Sevgililerinden, çocuklarından ve borsa gelirlerinden yaraları varsa bu yaraları iyileştirecek önemli fırsatlar yakalayacaklar diyebiliriz. Ve diğer yandan yükselen oğlaklara gelecek olursak onların da ev hayatları ile ilgili bazı girişimler yaptıkları, belki geçmişleriyle ilgili, atalarıyla ilgili, aileleriyle ilgili bazı fırsatlı durumlar var. Belki bu konularla ilgili yaraları vardı ve bu yaraları iyileştirecek önemli fırsatlar yakalayacaklar. Zaten ruhsal olarak da yükselen oğlaklar bu konularla ilgili kendi ruhlarında bunları iyileştirecek fırsatlar arıyorlardı. Evet, bu 9, 10, 11, 12 Nisan günleri, özellikle 11 Nisan Ay'a ve Ay'ın Güneş'e ve Jüpiter'e olumlu açı yapmasından dolayı yükselen oğlaklar için önemli fırsatlar verecektir onlara. Yine yükselen kovalara gelecek olursak arkadaşlar, yükselen kovalarında 3. ev konuları, yani yakın çevreleri, kuzenleri, akrabaları, belki de zekaları, akıllarında girişim yapmakla ilgili bazı düşünceleri varsa ve uzun zamandır bu projeleri gerçekleştirmek ile ilgili sorunları varsa bu sorunları çözecek fırsat verecektir gökyüzü onlara. Zekalarında evreka dediğimiz noktada bir genişleme, bir büyüme ve fırsat elde etmekle ilgili önemli gündemler yaşayacaklardır diyebiliriz. Ve yine yükselen balıklara gelecek olursak son olarak onların da parasal gündemlerle ilgili önemli fırsatları var gökyüzünde. Para ile ilgili, maddi hayatları ile ilgili önemli fırsatlar yakalayacaklar. Kariyer hayatlarında belki yayıncılıktan elde edecekleri gelirlerle ilgili çok önemli fırsatlar yakalayacaklar ve onların maddi gelirlerinin arttığı bir dönem geçirecekler diyebiliriz. Evet arkadaşlar, 9, 10, 11 ve 12 Nisan bizim için çok önemli. Tam kavuşum 12 Nisan'da oluyor ama 11 Nisan'da Ay'ın Güneş ve Jüpiter'e yaptığı olumlu açı aslında enerjinin de büyüdüğü an ve hani o artık 12 Nisan'da bu enerji 11'inden, 9'undan, 10'undan ve 11'inden gelecek ve 12'sinde artık tap nokta yapacak ve olayı belki de gerçekleştirdiğimiz an olarak olacak. Eğer bu konuyla ilgili bir şey yapmazsak arkadaşlar, sadece haritamızın el verdiği kadar hayat bize fırsat verecektir. Ama enerjiyi çalıştırıp bununla ilgili girişimler yaparsak gerçekten evren bizi bu konuda destekleyecek ve hayatımızda önemli fırsatlar getirecektir. Ve çünkü evren beklemeyi sevmez. Ben her zaman söylerim, evren hareketi alkışlar ve alkışladığı zaman da işte bu gökyüzünün, astrolojinin bize verdiği fırsatları değerlendirmek olur alkışlama kısmı. O yüzden eğer imkanınız varsa, yapabileceğiniz bir şey varsa bu 9'unu, 10'unu, 11'ini ve 12'sini eyleme geçerek, eylem gerçekleştirmeye çalışarak, yani gündemi beklemektense gündemi yaratmak adına bazı fırsatlı durumlar elde etmek için bir şeyler yapmanız, yani en kötü ihtimal bir arkadaşınızı aramanız. Özellikle burçları anlatmak istedim ki hangi alanlardan geliyor size. Bu alanla ilgili Belki birine bir telefon bile sizin buradaki enerjiyi hareket ettirmeniz anlamına gelecektir. O yüzden bence çok önemli. O yüzden de ayrı ayrı anlatmak istedim size arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve beni arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok sevinirim. Bana ulaşmak istiyorsanız, eğitimlerle ilgili, danışmanlıkla ilgili ulaşmak istiyorsanız da açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarım Güneş-Jüpiter kavuşumu hepimize, tüm evrene, tüm dünyaya fırsatlı gelir, şanslı gelir, bereketli gelir. Hiç ummadığımız fırsatlar ve şanslar karşımıza çıkar diyorum ve kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.